Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. <clears throat> Kader çarkı, Tılsım beşlisi, Kupa dokuzlusu, Kılıç yedilisi. Şimdi sevgili akrep burçları geçmişte özellikle de beşli vadelerde beş ay belki de beş yıllık süreç içerisinde parayla ilgili bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Bir kandırma, kandırma, aldatılma neticesinde maddi bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Hatta tabiri caizse bir dibi görme, iflas etme enerjisinin içerisinde olmuş olabilirsiniz. Şimdi burada daha çok bir hak edişinizin sizden alınması, oyunlarla, yalanlarla bir parasal anlamda sıkıntı yaşadığınız döngüye girmiş olabilirsiniz. Video denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. sekiz günlük süreç içerisinde, yedi günlük süreç içerisinde beklediğiniz bir haberin gelmesiyle beraber beşli vadelerden bu yana devam eden bir döngüden özgürleşeceksiniz. Bir hak edişinizi alacaksınız. Bir hak edişinizle ilgili dileğiniz, muradınız gerçekleşecek ama bu kişide kişilerle bireysel olarak mücadelenize devam edebilirsiniz. Bu daha çok yakın çevrenizden gördüğünüz bir ihanet olabilir. Parayla ilgili yaşadığınız bir ihanet olabilir. Miraslık bir durum, ortaklı bir yatırım, ortaklı bir kazançtan doğan hak edişiniz veya bir para vermişsinizdir. Paranızı geri alamamış olabilirsiniz. Yani sizi parasal anlamda sıkıntıya düşüren bir durumdan özgürleşeceksiniz sevgili akrep burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir diğer etki, özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak bir de yine sizin elementinizden balık etkili bir kişiden bir pişmanlık adımı alabilirsiniz.
Bir kişinin sebep olduğu bir gerginlik, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz son beş gün ya da beş haftalık süreç içerisinde. Bu bir kısmınız için partner enerjisi olabileceği gibi bir kısmınız için bir eş enerjisi olabilir. Şimdi bu kişiden gelecek olan bir adım var ama kılıç yedilisi bize der ki bu kişiye güvenme, inanma. Yani bu kişi oldukça manipülatör bir enerjide olabilir. Kendi çıkarları doğrultusunda atmak isteyeceği bir adım içerisinde olabilir. Bir kart daha çekeceğim uyumlanan arkadaşlar için dedim ve tılsım kralı. Evet, bu kişiden alacağınız bir adım olacak ama kişi tamamen kendi çıkarları doğrultusunda atacağı bir adım içerisinde olabilir. Bir geçiş dönemi var arkadaşlar ve bu geçiş dönemi oldukça kadersel etkilerle olabilir. Özellikle de dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinize daha huzurlu, daha dingin hissedeceğiniz bir süreç var. Kendinize yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir dünya inşa edebilirsiniz. Kendinizi huzurlu hissetmediniz. Toksik ilişkilerden, toksik bağlardan veya hakkınızı alamadığınız, emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir işten, bir yerden gidebilirsiniz. Burada artık bir şeyler sizin için dönülemez noktada olabilir. Yani çok sabrettim, çok sustum, çok çabaladım ama uğradığım tek şey hayal kırıklığı dediğiniz noktalarda bir gitme kararı alabilirsiniz. Tılsım dokuzlusu, kupa dörtlüsü, değnek kralı. Özellikle de iki bin yirmi beş Ağustos ayından bu yana beklediğiniz bir iş haberi varsa bu iş haberi gelebilir arkadaşlar. Burada iş hayatınızla ilgili yapacağınız bir değişim enerjisi var. Ama aynı zamanda değnek kralı ile beraber biri ya da birilerinin tabiri caizse haddini bildirip gidebilirsiniz. Yani sizinle uğraşan, sizi gitmek zorunda bırakan bazı kişide kişilere haddini bildirip gidebilirsiniz. Burada tılsım dokuzlusuyla beraber maddi manevi fark etmeksizin emeklerinizin karşılığını alacağınız, istediğiniz o yükselmenin gerçekleşebileceği bir kariyer fırsatı var siz sevgili akrepler için. Bir de şunu söylemek istiyorum ki aslan etkili bir kişiden, bu daha çok bir arkadaş olabilir, bir yakın çevrenizden kardeş, kuzen gibi olabilir. Bir e, küçük adım alabilirsiniz. Bu kişiyle bir dargınlık enerjisi olmuş olabilir ama burada bir barışma enerjisi var sevgili akrepler. Genel olarak baktığım zaman bu dokuz günlük süreç birçoğunuz için kariyer hayatında bir kırılma noktası olabilir. Beklediği terfi, yükseliş neyse bunun gerçekleşmesi, beklediği haberlerin gelmesiyle beraber kariyer hayatında yapacağı bir değişim enerjisi içerisinde kalabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde, yakın çevrenizde gündeminiz oldukça yoğun olacak. Yanlış anlaşılmalar, kendinizi doğru ifade edememek oldukça sizi gergin bir enerjide bırakabilir. Bir kart daha çekeceğim şurayı detaylandırmak için.
Evet, Kılıç Kralı. Kılıç Kralı bize der ki stratejik ol, politik ol, duygularına değil mantığınla hareket et. Bir ya da birileri seni aşağı çekmek adına bazı e, oyunlar oynayabilir. Seni kışkırtmak adına bazı söylemlerde bulunabilir. Stratejik davran, duygusal değil mantığınla hareket et. Çünkü kazanan sen olacaksın. Özellikle de hava etkili sevgili akrep burçları. Yani yükseleniniz veya ayınız kova, terazi, ikizler olabilir. Hava etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. İlla ki yükseleniniz veya ayınız bu burçlardan olması gerekmiyor arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada sahne sanatlarına ilgi duyuyor olabilirsiniz. Moda, tasarım, güzellik alanına ilgi duyuyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bazı danışmanlıklar alabilirsiniz. Bazı görüşmeler yapılabilir, imzalar atılabilir. Bu alanda bir iş kurmak istiyor olabilirsiniz. Bir eğitim almak istiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bazı atacağınız adımlar olacak sevgili akrepler. Tılsım Kraliçesi ve Kılıç Beşlisi. Hak edişinizi almak var. Ölüm kartı sizin kartınız, Akrep Burcu'nu temsil ediyor. Ama bu daha çok arkadaşlar geçmişte sizi yarı yolda bırakan bir kişiden alacağınız bir hak ediş enerjisi. Geçmişte biten bir olay ama hala hak edişinizi almak için beklediğiniz bir sürecin bitmesi var. Burada hak edişinizi almakla beraber aynı zamanda bu sayfa sizin için tamamen kapanabilir. Kılıç Beşlisi, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Kralı ve Ölüm Kartı ile beraber özellikle de mirası, geçmişte bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hak edişinizi alamamış olabilirsiniz. Hakkınız olanı alamamış olabilirsiniz. Burada geç de olsa bir hak edişinizin elinize geçmesi var. Bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Bu kişide kişiler oldukça kurnaz enerjilerinde olabilir. Birçok yol denemiş olabilirler, birçok oyun oynamış olabilirler ama siz sabırlı mücadelenize devam etmişsiniz sevgili akrep burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.